Kimler geliyor, kimler geliyor, kimler geliyor? Adınız ne bakayım? Senin Ayşe.
Hizmete sunduğu projelerinde daima çocuklar ve gençleri ön planda tutan Derince Belediye Başkanı Zeki Aygün, eğitime yönelik faaliyetleri desteklemeye devam ediyor. Sık sık okul ziyaretlerinde bulunan ve eğitim kurumlarının temsilcileriyle bir araya gelen Başkan Aygün, bu kez Şükrü Aracı İlkokulu 3A sınıfı öğrencilerini belediyede misafir etti. Çocuklara ve gençlere yönelik yatırımlarının her zaman öncelikleri olduğunu ifade eden Başkan Aygün, "Çocuklarımız bizim geleceğimizdir. Geleceğimizin teminatı sevgili çocuklarımızı, kıymetli öğretmenlerini ve öğrencilerimizin ailelerini tebrik ediyorum" dedi.
Şu an Derince Belediye binasından 3 TV olarak bir... Öncelikle bu yoğun iş temponuz arasında bize zaman ayırdığınız için size teşekkür ederiz. Belediye başkanı olmaya nasıl karar verdiniz?
Önce siyasetin içine girdim. Sonra doğduğum, büyüdüğüm ilçeye de belediye başkanı olarak bizi görevlendirdiler. Bakın çocukların sosyalleşmesi açısından çok önemli bir şey, biliyor musunuz?
Evet hocam.
Yani çocuklar bir toplum içine girdiği zaman böyle kekeleme, efendim çekingenlik, hepsi böyle birbirinden değerli çocuklar.
Evet. Evet hocam.